Evet. Neredeyiz?
Kayseri'deyiz.
Kayseri'deyiz. Kimleyiz? Bizim Esra'mızla beraberiz. Ee, bütün bu e, Sertaç'ın Gözüyle programının bütün neyin montajını, başka neyi yapıyorsun?
Evet.
Ben kurgusunu, montajını, kurgu yönetmenliğini yapıyorsun değil mi?
Kurgusunu yapıyorum. Evet.
Süper. Şimdi geldik bu seferki açılış konuşmasını zarla zorla Esra ile beraber yapıyoruz. Kayseri'de Talas'tayız. Talas'ta antika pazarı var. İki ayda bir. Özür dilerim. Her yıl ikinci pazarı buradan bir antika pazarı var. Oraya gezeceğiz Esra ile beraber. Esra'cığım e, bugün senin misafirimiz. Bizi gezdirecek misin burayı?
Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
<laughs> Burayı gezdirecek misin?
<laughs> Tabii. Sen benden daha iyi bilirsin aslında abi ama. <laughs>
<laughs> Esra neler yapıyorsun? Bir anlatsana. Bize kendini bir tanıtır mısın?
Ee, Erciyes Üniversitesi'nde radyo televizyon basını okuyorum. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. İşte böyle ufak tefek kurgu işleriyle falan uğraşıyorum. Sertaç abiyle <laughs> şeyden, Haziran'dan beri tanışıyoruz.
Görüyorum.
Bu şekilde.
Bir de şeyi görüyorum seni. E, GÖSEV'le ilgili demin Uygar'la da e, görüştük. Hatta Uygar'la da röportaj yapacağız. O da e, GÖSEV'le ve sen de aynı bayağı bir şey yapıyorsun. Gerçekten tebrik ediyorum.
Çok aktifiz. Erciyes Üniversitesi'ne bağlı fayda topluluğunda yönetimdeyim. Onun da sosyal medyasını Dilara ile beraber yönetiyoruz. Orada bayağı bir etkileşim sağladık, bayağı bir gönüllü topladık. Bu da bayağı gururlandırıyor açıkçası.
Süper, süpersin. O zaman e, seninle beraber pazarı geziyoruz. Artık bunun montajını sen kafana göre yaparsın.
Tamam.
O zaman pazara gidiyoruz Esra'yla beraber. Hadi Esra.
Efendim, açılış konuşmalarını yapmak üzere Bodrum Müzayede Organizasyon sahibi Sayın Sertaç Ay'ı kürsüye davet ediyorum.
Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bizi burada geçen sene çok güzel bir şekilde ağırladınız.
Evet, estağfurullah.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ben de e, hem antika müzayedelerine devam ediyorum başkanım.
Evet,
Hem de Sertaç'ın Gözüyle diye bir program yapıyorum. E, YouTube'da yayınlanmaya başladı. Her yeri geziyoruz.
hayırlı olsun. Evet,
E, bugün de burada hem pazara denk geldik. Müzayedemiz de vardı. Siz de sağ olsun, siz bizi kırmadınız.
güzel. Estağfurullah.
E, ilk kez bize Kayseri'de, Talas'ta e, bir fuar yapma e, verdiniz, izni verdiniz.
Doğru. Geçen yıl yapmıştık, doğru, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür. Estağfurullah, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk başkanım.
E, Talas Belediyesi'nin antika pazarı biliyorsunuz dördüncü yılını tamamladı.
Evet başkanım.
Daha önce e, merkez mahallemizdeydi, Harman Mahallesi'nde. Şimdi oraya sığmadık. Buraya taşındık ama bu taşınmada sizin de emeğiniz bol. Fuarı burada yapınca artık bundan böyle burada olsun dedi esnaf da.
Sağ olun.
Evet, bir fuar yapılmıştı. Müzayede sizin de emeğiniz çok. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun başkanım.
Eyvallah.
Bizi ağırladığınız için biz teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ee, Sertaç'ın Gözüyle programını bir el sallar mısınız başkanım? Rica etsem şöyle buradan Talas'tan.
Eyvallah, peki.
Sağ olun başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Saygılar başkanım.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Efendim selam. Ne yapıyorsun?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ ol abi, sen nasılsın?
İyi. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Görüşmeyeli işte
Vallahi, vallahi ne yapalım işte çalışıyoruz abi. İş güç, devam.
sahaflığa devam. Nasıl gidiyor?
Vallahi abi e, durumlar biraz kötü. Ekonomi malum. E, işler zayıf. Ama e, biz bu işi severek yapıyoruz. Biz bu işin muhafızlarıyız. Devam yani kültürün devam etmesi için devam ediyoruz.
Süper. Ya hem genç yaştasın hem sahaflığa adamışsın kendini. Hep takip ediyorum.
<laughs> Eyvallah.
Instagram'dan takip ediyorum. Ee, şey diyeceğim. E, biz de YouTube programı yapıyoruz biliyorsunuz Sertaç'ın Gözüyle diye.
Haha.
Biz de kırmadı röportaj için teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Ee, her yeri geziyoruz.
Haha.
Biliyorsun burada fuar yapmıştık. Kayseri Talas bizim için e, farklı.
Evet.
Dedik ki hem gelelim, bizim işimiz de, de uygun.
Haha.
Kardeşim de orada geleceğim Uygar'da.
<laughs>
E, hem de dedim ki e, şey yapalım. E, bir çekelim burayı da.
Haha.
Bir de soralım nasıl gidiyor, nasıl bir daha böyle bir şey yapsak olur mu? Tutar mı?
Ya ya açıkçası şöyle bir şey var. Şimdi biz burada her ay zaten her ayın ikinci pazarı belediyenin verdiği imkanla burada bir antika pazarı kuruluyor. Ee, ama reklam konusunda sıkıntılarımız var. Reklam işleri fuarda oluyor. Ve sen Haziran'da geldiğinde abi inanılmaz bir e, olumlu dönüşler oldu. Yani hem müşteri anlamında hem satış anlamında hem dostluklar, arkadaşlıklar anlamında. Senin gibi biriyle de dost olduk böylelikle.
<laughs> Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Yani hani tekrarı olsa ve organizasyonunu yine sen yapacak olsan ben tekrar söylüyorum dört masa değil yirmi masa kiralarım. yirmi masa alırım.
Teşekkür ederim Alper sağ olasın.
Hani bu, bu konuda benim gönül rahatlığım var. Ee, senin gibi bir antikacıyla da tanışmak, senin gibi bir antikacıyla da dost olmak büyük şereftir yani.
<laughs> Sağ ol. Senin güzel görüşün o. Senin güzel görüşün.
<laughs> Eyvallah.
Kardeşim benim. Ee, o zaman Sertaç'ın Gözüyle programına bir el sallayalım mı buradan?
Tamamdır.
Kayseri. Çok teşekkür ederiz.
Sertaç'ın Gözüyle programına abone olun, beğenin.
Teşekkür ediyoruz.
Saygılarla.
Şöyle masamızda da böyle bir tezgahımızda çekelim bu geçip.
Hoş geldin Sertaç Baba.
Musa'cığım, hoş bulduk. Ne haber?
Uzun bir aradan sonra, festivalden sonra özletiyorsun kendini.
Ne yapıyorsun abi?
Çok şükür, elhamdülillah.
Yine fesi, fesi takmışsın yine.
Sağlığa sıhhatine duacıyız. Fes aynı, bıraktığın gibi.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Ama şunu sağlığa sıhhatine duacıyız abi.
İyi gidiyor mu işler, iyi mi?
He. Şu, o kadar da iyi değil abi ya. <laughs> Ya vallahi yapmış olduğum festivalden sonra gerçekten bir hareketlilik oldu.
<laughs> Yapma.
Ondan sonra tekrar düşüşe düştük.
Yapacağız inşallah.
Ama gerçekten Kayseri'ye çok şeyler kazandırdım.
İnşallah burada yine yapacağız.
Bir Sertaç Ay olarak ben senden her zaman gurur duyuyorum bir Kayseri olarak.
Aa, sağ ol, sağ ol. Aa, çok sağ ol. Onlara ediyorsun. Çok teşekkür ederim.
Ha, Kayseri'ye geldiğin için de tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Ama her zaman biz senin e, yanındayız.
Sağ ol. Sağ ol.
Keşke inşallah ilerleyen zamanlarda bir festival daha, tabii burada emeğe geçen Talas Belediye Başkanımız Mustafa Yalçın Bey'e, siz organizatör olarak sizlere, Sertaç Ay'a ve ekibinize, çalışanlarınıza, personelinize hepsine teşekkür ediyorum.
Evet. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Musa'cığım.
Vallahi sizi şu anda aramızda görmekten gurur duyuyorum bir Kayseri olarak.
Sağ ol kardeşim benim.
İyi ki varsınız.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet.
Sen de bunları duymak gerçekten benim için de çok iyi.
Allah razı olsun.
Ee, bir de e, biliyorsun YouTube programı yapıyoruz. Sertaç'ın Gözüyle programında. Önümüzdeki hafta inşallah yayınlanacak. Ee, sen de bizi takip et ve sevgili seyirciler de bizi takip etsin. Musa'nın şöyle tezgahını da bir çekelim sevgili Buket'ciğim. Musa'yla buradan bir el sallayalım. Bizi izleyenlere efendim Talas'tan, Kayseri Talas'tan sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere efendim.
Öyle sevdim, sevilmedim, seveni bilemedim. Kim yüzüme güldü?
Yapıyoruz.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Uygar'cığım, nasılsın?
Abi gözümüz yollarda kaldı ya. O yaptığım müzayededen sonra buranın tadı kaçtı ya.
<laughs> Vallahi bak.
Vallahi abi.
Ya aynı tadı kaçtı mı yoksa aynı tadı mı bulamadı?
Ya aynı tadı bulamadık abi.
Vallahi pazar buraya biliyorsun bizim sayede gelmişti.
Evet gerçekten. Evet abi.
Peki nasıl işler falan nasıl?
Abi işler çok şükür koşturup duruyoruz. Yani gözümüz seni arıyor gerçekten. Bir daha gelsin Sertaç abimiz, bir daha mezat yapalım, bir daha müzayede yapalım diyoruz.
İnşallah inşallah. Var projemiz var. Burası olur. Başkanla konuştuk. İkinci el festivali projemiz var. Belki burası olur. Belki merkezde bir yerde olur. Ama bir projemiz var. Ee, Sertaç'ın Gözüyle diye bir program yapıyoruz biliyorsun.
Evet tabii ki de takip ediyorum.
Senin e, hatta sevgili Esra, aynı okulda olduğumuz Esra da bizim e, bütün işlerimizi o hallediyor sağ olsun.
Evet.
Dedik ki gelmişken böyle bir gelelim. Bugün de pazar olduğuna denk geldik.
Hoş geldin.
Bir bakalım dedik ne yapıyorlar, ne ediyorlar, işler güçler nasıl?
Hoş geldin.
İyi mi? Var mı hareket yoksa?
Çok şükür abi, bekliyoruz.
Birazcık ben tepki almıştım burada. Sonuçta biz ekip de buraya geldik. Yok işte Sertaç masa için para topladı işte falan filan. Şimdi bakıyorum masalar bedava ama müşteri yok.
Ama gelen yok, evet.
Şimdi iki yüz lira verip de e, şey mi yapsak daha iyi, müşteri mi gelsin daha iyi?
Bizde burada en önemli şeyin abi reklam olduğunu anladık.
Değil mi? Reklam.
Yani yapılan reklamın çok büyük katkısı var. Sen geldiğinde billboardlara yazılmıştı, buralara pankartlar asılmıştı, günler öncesinden duyurulmuştu. Ee, bir sürü kişiler gelmişti. Şu an bir şey yok.
İnşallah yapacağız.
İnşallah abi.
O zaman senden önce ben sana takip ediyorsundur.
Evet tabii takip.
Sertaç'ın Gözüyle programına bir el sallıyorum burada.
Sertaç'ın Gözüyle programını takip edin.
Görüşmek üzere.
Evet, merhabalar efendim.
Merhaba.
Tanışıyor muyuz?
Şöyle bir yerlerden tanıyacağım. Gözüm bir yerden ısırıyor ama çıkartamıyorum.
E, siz evde kalıyoruz genelde. <laughs> Akşam yemeği beraberiz.
Hoş geldiniz.
Sabah kahvaltıya beraberiz. Bu sefer de Sertaç'ın Gözüyle YouTube programındayız.
Evet. Evet.
Ee, daha önce de burada bir etkinlik yapmıştık. Dedik ki bugün de pazardan geldik.
Evet.
Şimdi hem o programı çekiyoruz hem de benim asıl işime de uygun olduğu için antika.
Evet.
Dedik ki hem gelelim bu pazara bakalım. Hareket var mı çekelim.
Evet.
Hem de sizi burada ziyaret edelim dedik.
Yani sizin sizin yabancı.
Hem de Garfield'ınızı. Garfield'ınız çok güzel. Bu Geppetto'nun evladı değil mi bu?
Teşekkürler. Evet, Geppetto'nun evladı.
Geppetto'nun çocuğu. Geppetto'nun çocuğu bu.
Evet.
Evet. Nasıl gidiyor Hacı'de?
Ya şimdi doğrusu söylemek gerekirse sizin ilk açılış yaptığınız buradaki e, yoğunluk yok tabii ki. Ama gene de ne ağlatıyor ne güldürüyor diyeyim ben size.
Ama alkış alalım.
Yine biz sizden bir performans bekliyoruz.
Önemli olan
Bir festival, bir e, antika şey, e, fuarı yine bekliyoruz.
fuar gibi. Başkanla, Mustafa Başkan'la sağ olsun geçen geldiğimde görüştük.
Evet.
E, muhtemelen yarın bir toplantı yapacağız yine. Var, bir projemiz var. Bir ikinci el festivali, fuar.
İnşallah, inşallah çok mutlu oluruz. Çünkü arkadaşlar da biri bana da şey yaptılar. Biz Sertaç Bey işte e, yaptığı festivalden çok memnun kaldık. Ne zaman gelecekler? Ve e, şey çok fazlaydı, açı çok fazlaydı, ürün çok fazlaydı.
Evet.
Çünkü sizin de girmek girmedi. Güzel bir festivaldi. Olsun, bekliyoruz inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah. O zaman sizden rica ediyorum. Bol kazançlar diliyorum senden.
Evet.
Ve Sertaç'ın Gözüyle programına bir el sallamanızı rica ediyorum.
Yine bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, neredeyiz? Buket, neredeyiz biz? Kayseri'deyiz efendim. Kayseri'nin en eski ve en büyük binalarının dokuzuncu katındayız. Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Başkanlığı ziyarete geldik. Şimdi çalacağız ve kendisini biraz sorularımızla öyle yavaş yavaş terleteceğiz. Kayseri esnafı çünkü birazcık dün e, röportajlarımızı izleyeceksiniz. Ya işler biraz falan filan diyor. Bakalım başkan ne diyecek?
Oo.
Başkanım.
Bodrum'un gülen yüzü. <laughs> Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk başkanım, nasılsınız?
Buyurun. İyiyiz. Sizler de iyisiniz.
Evet başkanım. Vallahi makamınıza geldik.
Allah razı olsun.
Muhteşem. Ne kadar güzel manzara. Bütün Kayseri'ye hakimsiniz. Siz Kayseri'nin valisi misiniz?
Bur
Yoksa Esnaf ve Sanatkarlar Başkanı mısınız ya?
Yok, Allah estağfurullah.
Böyle, böyle kuş bakışı. Vallahi şu valilik şurada değil mi?
Hemen karşımız valilik.
Vallahi yani bu kadar görmüyordur şehirlerde vali bey. Bu kadar net görmüyordur yani.
Vali Bey, Vali Bey çıktığından haberimiz oluyor, girdiğinden haberimiz oluyor.
<laughs> Vallahi süper.
Biz Kayseri'yi buradan takip ediyoruz.
Gerçekten çok keyifli bir yer başkanım. Allah sağlıkla işlerinizi yürütmeyi nasip etsin.
Amin, amin, amin. Sertaç'cığım biz e, iki bin dokuz yüz üyesi olan Kayseri'de ve Türkiye'de tek derneğiz. Yani biz, evet,
iki bin dokuz yüz. Vallahi şey başkanım, lafınızı kesiyorum. Bir, bir, bir yerden duydum. Ee, bu KOSGEB falan bayağı destek verdiniz.
bizim, bizim tabii ki biz devletimizin verdiği desteklere bilhassa ilk önce kadınlara beş yüz doksan kadın üyemiz var.
Birçok kişiye yer açtırdınız. Değil mi?
Onlara devlet desteği verdik. Akabinde de e, yeni evlenenlere, misal iş yeri açanlara hepsine biz devlet desteği veriyoruz. Cebimizden vermiyoruz. Devlet baba veriyor, biz de onlara veriyoruz.
Allah razı olsun.
Evet. Biz senin gibi değiliz yani. Sen maşallah Kayseri'ye bir geldin, bir salladın, bir müzayede yaptın. Ee, sen de aynı Türkiye'de teksin.
<laughs>
Bodrum müzayedenin e, Allah razı olsun.
Başkanım sağ olun, sağ olun.
Burada Talas'ta yaptığımız müzayede hele hele. Yani estağfurullah.
Başkanım zaten sizin sayenizde, sağ olun, sizin sayenizde e, belediye başkanımız Mustafa Yalçın Bey'i tanıştık, tanıdık. Gittik, kaç sefer geldik, toplantılar yaptık.
Ee, yani üç dört kere toplantı yaptık proje için.
Tabii ki, tabii ki.
Sonra da Kayseri'de ilk kez bir müzayede yaptık. Başka e, ben dün gittim şeye, e, antika pazarı ziyaret ettik.
Hı.
Oradaki dostlarla falan filan sohbet ettik. E, birazcık esnaf şey, siz de esnaf başkanı olarak hani birazcık dedim niye böyle esnaf birazcık üzgün, durgun.
Ya piyasa, ya şimdi şöyle Sertaç'cığım, bilhassa antika fuarı sizin yaptığınız o güzel sunumlar, e, canlılık o yoktu. Biz gezdik fuarı gördük yani. E, dün ben de gezdim. E, piyasa saati kötü ama inşallah baharın, e, Mustafa Başkan da aynı şeyi söylüyor. Senin bir e, dokunuşunla o piyasa hareketlenecek. E, Bodrum Müzayede'nin düğmeye basmasıyla o işler de açılacak inşallah.
İnşallah başkanım. Bir de şey duyuyorum başkanım, onu ben sizden özel bir ricam olacak. Ee, siz gittiğinizde pazardan alışveriş yapıyorsunuz. Zaten merakınız da var, görüyorum objeler de var.
Tabii.
Burada da birkaç objeler var. Evinizi biliyorum, evinizdeki e, özel koleksiyonlarınızı da biliyorum. E, siz de Esnaf Sanatkarlar Başkanı olarak böyle bir gidip esnaflardan alıyorsunuz. Aldıklarınızı da çok kez gördüm. Yani en azından o genç arkadaşlarımız, özellikle orada Alperen var, saf genç bir arkadaşımız. Ondan sonra çok çok e, Alperen geldi aklıma. Bizim neydi şey ismi? Uygar var. E, bir de e, festival ya bizim.
İnşallah evet. Musa, Musa.
Musa var.
<laughs>
Onlardan özellikle destek olun başkanım. Yani alın, alışveriş yapın. Bir de e, burada durumu iyi olanları biraz pompalayın şeye doğru.
Ya
E, pazara doğru. En azından üzgündüler yani dün.
ya hem e,
Siz yetişemezsiniz tabii ki bu. Yani herkese yetişmesi mümkün değil de.
oradaki e, Sertaç'cığım sizin o dokunuşunuzda Türkiye'nin her yerinden geldiler o pazar yerine. Herkes vardı.
Evet.
E, burada şimdi sırf Kayseri'deki bulunan esnaflar gelmiş. İşte dün e, görüştüğüm esnaflarımızın veya dışarıdan gelen alım yapan arkadaşlar da işte biz buraya bardak almaya gelmedik. İşte porselen almaya gelmedik diyorlar yani. Değişik şeyler görmek istiyorlar.
Zaten antika pazarı değil. Bir kere onun aslında antika pazarı da değil orası. Orası antika, retro, vintage hani e, karışık olmuş.
Karışık olmuş orası. E, duyuru, bir de du- duyuru da çok önemli yani.
Yoksa hiç kimse kalmaz orada. İki masa kalır. Evet hocam.
Bunu daha iyi duyurdunuz siz. Yani oradaki yapılan etkinlikler çok güzel oldu. O mezat çok güzel oldu orada.
Sağ olun başkanım.
İnşallah baharın, e, baharın bir düğmeye basacağız inşallah hep beraber.
Bir şeyler daha yapacağız. Süper. Peki başkanım, genel olarak size son bir soru sorayım. Ağırladınız, kahvemizi içiyoruz. Kayseri ne durumda? Yani genel olarak burası zengin bir şehir.
Ekonomik,
Zaten Cumhurbaşkanımız, bir önceki Cumhurbaşkanımız Kayseriliydi. Çevre Şehircilik Bakanımız Kayseriliydi. Kayseri'ye yani İstanbul'a yakın bir şehir burası. Ben şaşırdım. Ben uzun zamandır gelmiyordum yani bu şeylerden önce. Yaklaşık bir on beş yıl önce gelmiştim. Ama son iki yıldır da elli kere geldim belki.
evet.
Ama anormal değişmiş yani.
Ya Kayseri, Kayseri özüyle büyür Sertaç'cığım yani.
Yatırımlar iyi, zengin insanlar var.
E, banka bilmezler Kayseri'nin esnafı. E, kendi birikimiyle büyür. İşte Cumhurbaşkanı çıkardık. Dünya Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Sağcıklıoğlu buralı.
Rıfat Bey.
Artı Haseki Bakanımız, Ali Taş Bakanımız. Artık bir e, yeni bir bakan bekliyor şu anda. Bakanımız yok. Ticaret durgun. Piyasa durgun saat. Tüm Türkiye genelinde durgun.
Genel olarak mı?
Ama inşallah iyi olur diye bekliyoruz.
İnşallah.
Temennimiz de o. Ama sizin her gelişinizde piyasada canlanır. Sizin güler yüzünüz, ekibinizin güler yüzü İnşallah daha iyi olacak.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim. Bir de o zaman son kez başkanım biliyorsunuz müzayedeler yapıyoruz, fuarlar yapıyoruz, organizasyonlar yapıyoruz. Aynı zamanda da bu e, sizi rahatsız etmemizin sebebi Sertaç'ın Gözüyle diye bir program yapıyoruz YouTube'da.
Evet. Evet biliyorum.
Oradayız. İzleyenlerimiz var. Yani biz çok yeni bir e, yedinci bölümü, sekizinci bölümü çekiyoruz galiba. E, beş bine ulaştığımız izlenmelerimiz oldu.
Maşallah.
E, iki bin abonemiz oldu. E, bugün de o yüzden sizi rahatsız ettik. Sertaç'ın Gözüyle programını izleyenlere buradan bir el sallasak ve teşekkür etsek bizi ağırladığınız için.
Tabii ki biz, tabii ki biz, biz esnaflarımızı Sertaç'ın gözüyle de, esnafın gözüyle de izlemeye davet ediyoruz.
İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Teşekkürler. O zaman başkanımızın makamından görüşmek üzere efendim.
Hadi. Hoş geldiniz. Hadi.
Saygılar.
Hadi görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Neredeyiz? Nerede? Cidden biz neredeyiz ya? Efendim Kayseri'deyiz. Kayseri'nin zirvesindeyiz. Erciyes Dağı'ndayız. Herkes kayıyor. Burada kayan kayana hava buz gibi. <laughs> Hava buz gibi. Orada kupa alıyorlar. En iyi kayana kupa vermişler. Birazdan Buket oraya çeker size. Vallahi muhteşem bir hava. Karı özlemişiz Bodrum'da. Ee, öyle geldik buraya. Burada da size bir el sallayalım dedik. Erciyes'ten sevgiler, saygılar. Sertaç'ın Gözüyle programı izleyicileri öpüyorum efendim sizleri. Görüşmek üzere.